Melih geldi topun üzerine. Melih köşeyi düşündü, out. Orta şut karışımı. İkinci hamle. Sabri. Sabri sol ayak. Kaleci Hüseyin. Sol ayak. İyi yere gitti top. Orta. Emin. İyi kontrol etti. Döndü, vurdu. Direğe çarptı top. Out. Sabri. Orta şut karışımı. Hüseyin'den döndü top. Emin. İşaret geldi. Tamer. Plase Hüseyin korner. Ortalandan geliyor Akana. Uzaktan asfaltta top dışarıda. Ortayı yaptı, savunmadan sekti top. Gol şansı. Kaleci Hüseyin. Burkay solunu alırsa tehlikeli olur. Aldı soluna, savunmadan sekti. Sol ayak sert şut. Direkten döndü top. Şut şansı, savunmadan dönen top. Şut şansı, savunmadan dönen top. Kerem bir kez daha vurdu. Orta geldi. Kerem düzeltti. Vurdu. Savunma. Etten duvar örüyor. Emin aldı topu. Emin gitti rakibinin üzerinden sıyrıldı. Gördü kaleyi Hüseyin. Furkan. Furkan. Top az. Furkan baktı kaleye. Yerden ceza alanı içi Kerem, kaleci Hüseyin inanılmaz şeyler yapıyor bugün. Top dışarıda. Bu Cafe de Madrid. Emin. Emin sokuldu. Emin vurdu dışarıya. Ortayı yaptı. Savunmanın sırtına çarptı top. Emin kafayla çevirdi. Ters bir vuruş. Akanalı oyuncu yerde kıvranıyor. Emin çekti topu. Gördü kaleyi. Gol!